Ya kardeşim üç gündür o manyağın elinde diyorum size. Bekle bekle nereye kadar?
Ya bağırma devletin memuruna.
Ha anladım. Siz her şeyi yapıyorsunuz zaten, tamam. Ya bekle bekle nereye kadar ya?
Bir polisle kavga etmediğin kalmıştı Mehmet. Uykusuzluk başına vurdu herhalde senin.
Seher bir sus.
Bana bak. Tamam kız kaçırıldı iyi de sen böyle tepemize çıkmayacaksın değil mi?
Ya zaten bizim yüzümüzden oldu. Kırıp oturmadık diye.
Aa laflara bak ya. Bizim yüzümüzden ha? O manyağı da ben musallat ettim değil mi bize?
Seher, bir sus kızım.
Ya Hatice hala, sus sus nereye kadar? Ya ben günlerdir ne yediğim yemekten bir şey anladım ne uyuduğum uykudan.
Ya ne biçim konuşuyorsun sen?
Vallahi adam gibi konuşuyorum Mehmet. Siz ne yapıyorsunuz? Bütün gün ağıt yakmaktan, ağlamaktan başka ha?
Ya bak elimden bir kaza çıkacak ha.
Allah Allah ya. Doğruları söyleyince kaza kurbanı oluyoruz öyle mi? Ya siz hiçbiriniz düşünmüyor musunuz? Bu kız gecenin bir saati ne yapıyordu kapının önünde diye ha? Yanında da on numaradaki çocuk. Ya peki bu ne yapıyordu?
Seher, sen iyice çığırından çıktın. Sus kızım.
Ya Hatice hala, sen gelip de bas bas bağırmadın mı? Feriha nerede, Feriha nerede diye. Gülsüm niye bilmiyor? Ya senin kızın günlerdir sus pus oturuyor, hiçbir şey söylemiyor. Farkında değil misin?
Gülsüm, kalk kızım içeri gidelim. Yoksa ben kendime hakim olamayacağım. Zangırdamaya başladım.
Tabii kaçır kızını kaçır.
Ya çarpacağım bir tane.
Abi, Gülsüm, yavrum. Dayının çıktığını görmedim. Niye ses etmiyorsun kızım? Sana söylüyorum yavrum, niye konuşmuyorsun?
Baba. Baba nereye?
Alo.
Baba kim?
Zehra? Ha, e, dalmışım da biraz. E, o, o yüzden. E, biraz da üşütmüşüm. E, konuşmakta zorlanıyorum biraz da. E, evet. E, iyiyiz, iyiyiz. Feriha? E, E, Feriha e, uyuyor. Ha, e, telefonu bozuluvermişti. E, o, ondandır. E, biz de e, baktırmadık zaten. E, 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 biz uyandırmayalım şimdi. E, iyiyiz, iyiyiz. İyiyiz. Gö, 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 görüşürüz. Hadi.
Annem derdi. Daha onun karnındayken başlamışız itişip kakışmaya. Hani derler ya, ikizler başka olur. Birbirlerinin acılarını hissederler. Birbirlerinin yarısı olurlar. Belki gerçek, belki hikaye, bilmiyorum. Ama biz hiç kardeş olamadık ki.
Bazen olur öyle. Kardeş olamazsın. Abi olamazsın. Evlat olamazsın. Ama biliyor musun? Nefes aldığın sürece hiçbir şey için geç kalmış da olmazsın.
Hocam ya.
Sakın. Sakın aklına bile getirme. Feriha bize geri gelecek. Bunu biliyorsun. Ona hiçbir şey olmadı. Olmayacaktı. Şimdi git. Evine gir. Ailene sarıl. Onlar için. Feriha için. Güçlü ol. Ayakta kal.
Ay halam şunları iyi ki bırakmış. Vallahi yoksa sıkıntıdan patlayacakmış. Yine sabah sabah edeceğiz belli. Mehmet ne oldu?
Feriha'ya hiçbir şey olmayacak baba. Göreceksin, hiçbir şey olmayacak.
Cansu. Cansu. Cansu kızım.
Emir.
Neyin var? Ne yapıyorsun burada böyle?
Ne yapıyorum burada? Ne yapıyorum biliyor musun Rıza amca? Bilmiyorsun tabii. Ne onu ne beni. En çok seni uyuttular.
Ne diyorsun kızım sen?
Ne komik değil mi ya? Her şey burnunun dibinde ama sen hala hiçbir şey görmüyorsun.
Ne demeye çalışıyorsun Cansu? Açık açık konuşsana kızım.
Cansu ne oluyor?
İyi uykular Rıza amca. İyi uykular.
Sen iyice manyadın mı ya? Adama neler diyorsun öyle?
Sana ne be?
Ay, bak telefonu da almamış, görüyor musun?
Ya arkadaş nasıl uyuyakaldım öyle ya?
Şş, dur oğlum, deli dana gibi dönelip durma. Sepet yok, servise çıkmış. Tabii biz uyuyup kaldık. Adamcağız da o zavallı haline kalkmış servise gitmiş.
Baba, beni niye uyandırmadın?
Abi bir şey mi oldu?
Yok. Bir şey olduğu yok. Ee, servise çıkmıştım. Ee, Mehmet, sen benimle gel, bir karakola görünelim oğlum.
Hadi güle güle.
Feriha. İyi misin? Aşkım. Bir şey söyle.
Gitti değil mi?
Gitti.
Nereye gitti? Ne yapacak? Niye kimse aramıyor? Niye kimse bizi bulmuyor?
Çıkacağız buradan.
Tamam Mehmet, tamam. Oğlum bak habersiz bırakma bizi, he mi? Ha. Bir de babana mukayyet ol çocuğum. Ha. Ha. Allah'a emanet ol.
Ne olmuş? Ne olmuş Hatice abla?
İşte bunlar yine bu karakola uğrayalım diye gittiler. O pisliğin babası anası da oradaymış. Allah'ım sen yardım et bize ya.
Aa, Hatice abla. Zehra ablanın başına gelen aklıma geliyordu. Böyle elim ayağım titriyor ha. Ana! Yoksa Zehra abla çıkıp gelirse?
Kız öyle deme Gülfidan. Vallahi buna malum oluyor, ne oluyor? Her telefon edişte. Bize diyor Feriha hasta diyoruz. Çağırın bir konuşayım diyor, bir sesini duyayım diyor, bir nefesini duyayım diyor, bir nefesini.
Ya işte ana yüreği. Ta oralarda hissediyor demek ki. Abla, bu Gülsüm'ün böyle rengi rusvarus olmuş ya. Kurumuş gül yaprağına dönmüş, içi fos almış kızın. Ana, tabii kardeş yarısı etkilendi kızcağız. Ana, anam anam. Bu Gülsüm çok kötü olmuş ablacığım.
Ay, sizden içi şişti de ondan. Ben bir gideyim bakayım. Gülsüm. Hadi gel senle bir dışarı çıkalım ha. Şöyle kız kıza. Konuşuruz, dertleşiriz. Hadi için açılır.
Beni yalnız bırak.
Niye cevap vermedin? Kim ki?
Okuldan kız arkadaşım merak etmiştir beni.
Hı, tabii.
Bak Gülfidan, hani demin demiştim ya sana, anası içinden hisseder diye. Vallahi benim yüreğim bir acıyor ki, bir sıkılıyor ki bu Gülsüm için, zannedersin böyle diken tarlasına düşmüşüm de batıyor her yanlarıma. Bu yüreğim, kafam ikiye ayrılmış, yarısı Feriha'nın peşine koşuyor, yarısı da Gülsüm'e kahroluyor kardeşim.
Ana, demek tek derdi Feriha değil ha. Vay yavrum.
Değil. Öyle olmuş olsa dayısının yanına durur, destek olur, Mehmet'e destek olur. Benim kızım nasıl abi saksıda çiçek gibi oturuyor.
Konuşmaları unutacak yavrum. Ne dertli başım varmış benim. Ne, ne dertli başım varmış. Ne dertli.
Ulaşamıyorsun yani hala ha? Tamam ben haber bekliyorum. Tamam hadi.
Niye? Haber yok değil mi Gülsüm Hanım?
Emir'in telefonu kapalıymış.
Ya sen el gözü dönmüş adamına. Diyorsun Feriha'yı aldılar köye götürdüler. Görmüyor mu oğlanın gözü kara? Polis çağıracağız diyoruz. Çağır diyor bize. Ya maazallah sabah sabah Zehra'nın kapısına dayanıverirse oğlan. Ben bunun hesabını kime vereceğim? Ha? Bak Mehmet'e de haber vermedik. Ha kıza eziyet eder diye. Ama benim içime sinmiyor. Ben ne yapacağım ya? Bak saat kaç oldu? Çöp saati geçiyor abi. Gelmedi daha. Dayın nerede acaba? Kız sanki az derdimiz vardı. Bak bir de içimize korku saldın ha. Ha benim yüreğim sıkışıyor şimdi. Ya maazallah kalkar da bu köye giderse, Zehra'nın kapısına dayanırsa ben ne yapacağım ya Rabbi?
Vallahi gider mi gider. Ne aşk ama. Sanki Türk filmi.
Hmm. He he filmmiş. Şimdi Mehmet kapıdan girerse sana gösterir Türk filmini Seher Hanım.
Keşke gitse de yengemi ikna edip getirse Feriha'yı.
Bak, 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 bak. Kız sen nereden çıkarıyorsun bu lafları kız? He? Evlendiğinde ağzın laf mı yapıyor? İtmetten mi öğreniyorsun bu lafları sen he? Getirseymiş. Sen de kızın olacak. Göreceksin o zaman. Ş- Seher, sen şu Mehmet'i bir arasaydın kızım.
Ay ben sanki aramadım Hatice hala. E, ulaşılamıyor işte, telefon kapalı.
Oh, bir deseler ki sağ salim vardık. Vallahi içim rahat edecek ya. Ha. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay sanki nefes almıyor adam.
Nasıl nefes alsın? Baksana görmüyor musun? Her şey üst üste geliyor.
Çay içer misiniz? Ben içeceğim. Hayırdır Gülsümcük? Gözün telefonda, kocan geç mi kaldı?
Şş kızım, kocan gelecek değil mi seni almaya?
Şey anne, ben diyorum ki bak saat zaten geç oldu. Ben bu akşam burada kalayım. Hem dayımı da seni de yalnız bırakmam anne.
Aa, Gülsüm daha bir hafta oldu. Ne bu ana kucağı merakı? Sıkıldı mı kocandan?
Ha, tövbe tövbe. Bu nasıl laf öyle? Şş kızım, bak sen yeni evlisin. Öyle kocayı yalnız bir başına bırakmak olmaz kızım. Heh. Sen evine git. Hadi sen ara bakayım bir kocanı. Gelsin alsın seni.
Tamam.
Ara ara.
Aa anne, Koray arıyor. Alo. Ha tamam. Tamam hemen geliyorum. Kapının önündeymiş. Ben gideyim.
Aa, teşrif etmiyor mu beyefendi içeri?
Kızım öyle şey olur mu? Aa, gelsin buraya biz de bir yüzünü görelim değil mi? Hadi kızım sen ara.
Tamam. Alo Koray. Ee, şey annemler seni çok görmek istiyorlarmış da e, gelebilir misin?
Geliyor. Vallahi oğlum o senin arkadaşın var ya yüreğimizi ağzımıza getirdi ha. Hemen bir şey demedik ama inşallah bir delilik yapmaz.
Senin sevdiğin kahveden yoktu da Türk kahvesi yaptım.
Gerek yoktu Gülsüm, kalkalım zaten.
Aa, olur mu oğlum öyle hemen kalkmak? Bak şimdi abim gelir. Abi elini öpmeden giderseniz gönül koyar. Ayıp, çok ayıp.
Ha bak, bak dur bak hele ben sana bir şey şey yapacaktım dur. Dur hele hele. Heh, şimdi ben size geldim ya oğlum. Hani sizin terliğiniz yok, misafirler geliyor. Çok ayıp olur. Bu dapıklıları misafirlere verirsiniz. Ha. Bunları da size aldım günlük bak rahat rahat. Görüyor musun? Çok güzel. Ha, bunları giderken unutmayın olur mu?
Anneciğim çok güzeller, çok teşekkürler.
Bir şey değil kızım.
Damat bey de yüzük takmayı pek sevmiyor herhalde.
Takamıyorum, alışkanlık.
Hmm.
Benim biraz dersim vardı da Gülsüm, kalkalım mı?
Kalkalım olur.
Aa, bismillah. Ne oldu Feriha nerede ya?
Neredeler lan? Neredeler?
Mehmet bırak adamı!
Feriha nerede oğlum?
Söyleyeceksin. Kızı nereye götürdü söyleyeceksin.
Bırak.
Oğlum kaçtı mı yoksa kız? Mehmet dur, dur hele oğlum.
Ya bırak!
Konuşsana lan! Konuş.
Feriha nerede?
Neredeler?
Feriha
Bırak!
Ben söyledim. Köye gittiğinizi ben söyledim Emre.
Oğlum dur.
Lan hayvan mısın sen? Sen o arkadaşın Feriha'yı kaçırdı. Kaçırdı. Baba, baba.
Abi, abi.
Evet. Ne bekliyorsun oğlum? Polise git.
Bu gece biraz bekleyin. İlaçlardan nasıl bir sonuç alacağız? Tansiyon düşmezse sabah hastaneye getirirsiniz.
Sağ ol Arif abi.
Ne paraymış be. Adam bir telefonla doktoru eve getirdi. Pes.
Evet. Polise. Yürü oğlum polise git.
Polise gitmek için acele etmeyin. Emir Feriha'ya kötü bir şey yapmaz.
Gitmeyip ne yapacağız? Ha? Sen mi kurtaracaksın kardeşimi? Lan herif senin kankan değil mi? Ben mi bileceğim lan nereye götürdüğünü?
Mehmet abi.
Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ama Feriha yaptıklarını gördükten sonra bilseydim de hiçbir şey söylemezdim zaten.
Lan!
Mehmet abi ne olur.
Mehmet!
Baba o herife Gülsüm söylemiş köye gittiğimizi. Herifi peşimize yeğenin takmış.
Tamam abi Gülsüm söyledi ama çocuk ne bilsin öyle olacağını. Ya Mehmet sen bilmiyorsun o çocuk nasıl buraya böyle eşkıya gibi geldi, biz korktuk yavrum. O benim kızım yoksa söyler mi öyle, ne bilsin.
Evet. Tut. Tut kaldır beni.
Hadi oğlum sen karını al da gidin siz hadi yavrum.
Yürü. Polise gidiyoruz.
Ne Feriha'ymış ya. Kaçıran kaçırana pes.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.